Ordu'nun Altınordu ilçesinde bulunan Yoroz Kent Ormanı, Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından doğayla uyumlu bir şekilde yenilenerek cazibesine cazibe katıyor. Çalışmalardaki son etap olan seyir terası kurulumunda hummalı çalışmaların yürütüldüğü Yoroz'un, gelecekte turizmin gözde mekanlarından bir tanesi olması hedefleniyor. Yoroz Kent Ormanı'nda yapılan çalışmalar hakkında açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Asım Suyabatmaz, çalışmaların tamamlandığında bu noktanın Ordu turizmine önemli katkı sağlayacağını söyledi.
Yoroz Kent Ormanı'nın zirvesindeyiz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in göreve geldiği andan itibaren Yoroz bizim yıldızımız olacak söylemiyle yola çıktığımız, fakat maalesef bugüne kadar gerekli ilgiyi görmediğinden dolayı sahipsiz kalmış, bakımsız, ucube bir haldeydi. Biz buraya başladığımızda ilk olarak Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak Yoroz'un altyapı imkanı sağladık. Burada yangınlara karşı gerekli önlemi alarak güvenli yollar oluşturduk. Bunun yanında eskiden kalma çürümüş, atıl bir vaziyette olan merdivenleri bin basamak olacak şekilde doğayla uyumlu hale getirdik. Bunun akabinde Ordu'da hiç daha önceden denenmemiş ve var olmayan doğa turizmini, yani dağcılık turizmini Ordu'muza, Yoroz'da kazandırdık. Ve burada sabit parkurlar oluşturarak aslında dağcılarımıza profesyonel olarak imkan sağlayan bir ha- alan haline geldi. Ordu bu e, spor vasıtasıyla diğer illerden, hatta yurt dışından dahi burada bu sene sporcuları ağırladı. Bunun yanında çeşitli doğa aktivitelerinin de yapıldığı bir alan haline gelen Yoroz'da şu anda e, projemizi taçlandıracağımız bir teras yapıyoruz. Ve muazzam büyüklükte, yani tam olarak altı yüz metrekare genişliğinde ahşap, doğaya uyumlu, hatta zirvenin de dışarıda kalacak, yani buraya çıkan insanlarımızın zirveye dokunduğunu, zirvede olabildiğini hissedebilecek bir alan da yaratıyoruz. Bu terasla birlikte tıpkı diğer e, destinasyonlarda olduğu gibi Ordu'yu, Giresun'u ve diğer üst ilçelerimizi görebileceğimiz muazzam yükseklikte bir terasa kavuşuyoruz.